1997-1998 sezonunun 31. haftasında oynanan Beşiktaş-Vanspor maçındayız. 19 Nisan 1998 günü İnönü Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Galip Bitigen.
İki tane rahat takım. Biri küme düşmüş, biri kupayı almış. Güzel bir maç olmasını diliyorum.
Kaptan neler söyleyeceksin Van maçı öncesi?
Şimdi şu güzel taraftara iyi bir maç, zevkli bir maç seyrettirmek istiyoruz. İnşallah bunu başarırız. Bu taraftara her şey layık. Her şey.
Beşiktaş'ın da Vanspor'un da ligde bir beklentisi yok. Vanspor gelecek yıl 2. ligde oynayacak. Beşiktaş kupa galiplerini temsil edecek ülkemizi ve siyah beyazlı ataklar var. Mehmet'in ortası, Oktay'ın kafası 7. dakikada Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. İşte Mehmet'in ortaladığı top ve Murat çıkmakta biraz gecikince Oktay golcülüğünü ve fırsatçılığını ortaya koyuyor. Beşiktaş atakları daha da artıyor. Amokachi birden içeriye giriyor Amokachi. Tehlike büyük. Vanspor savunmasından dönüyor top. Devam ediyor Beşiktaş atağı. Tam bir karambol ve geri pası Yakamovic'ten. Şimdi Vanspor karşı atakta. Bir bacak arası. Fevzi dikkatle pozisyonu izliyor. Rahim son anda dokunuyor. Vanspor toparlanıyor ama Amokachi tehlike yaratan oyuncu out. Galip Bitigen karşılaşmanın hakemi ve Metin bomboş. Vanspor adına gole gidiyor Metin. Son anda kaleci Fevzi uzanıyor, top boşta kalıyor. Galip Bitigen devam diyor bu pozisyona. İşte tekrar izliyoruz. Offside tereddüdü var siyah beyazlı savunmada. Metin rahatça gidiyor ve Fevzi'yi geçemiyor.
Vanspor bir pas hatası, tehlike büyük, az farkla direğe vurup dışarı gidiyor. Bir ver kaç, bir başka tehlike üst ağlarda kalıyor. İlk yarının son dakikası özellikle sağ taraftan geliyor Beşiktaş ve Amokachi. Amokachi kalabalık arasından 44. dakikada ikinci golü atıyor. İşte Amokachi'nin soğukkanlı vuruşu. İlk yarı 2-0 bitiyor. İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Ve Beşiktaş yine atak, rahat oynuyor. Bir gol denemesi out. Oktay kalabalıktan söküyor topu. Karambolde ceza sahası içinde perdeleme ve top kalecide kalıyor. Vanspor atağı, gol pozisyonu, Mevlüt'ün vuruşu. Top savunmada kalıyor. Tam bir karambol ve offside kararı çıkıyor. Bir ara pası daha. Yine Metin atakta. Metin yine kaleciyle karşı karşıya. Topu kale direğinin dibinden dışarıda. Taç atışı kale ağzına sekiyor. Amokachi indiriyor. Mehmet gol pozisyonunda kaleciden sekiyor. İkinci hamle ve Mehmet atağını devamlılığını sürdürüyor. İkili mücadele Mehmet. Hikmet bir ara pas Amokachi'ye, bir fake atıyor Amokachi. Yine Vanspor kalecisinin ellerinde kalıyor top. Beşiktaş baskısı iyice artıyor. Oktay dokunuyor, top filelerde. 3-0. Oktay'ın 3. golü bir kez daha ekranlarınızda. Beşiktaş rahatlıyor. Atak üstüne atak yapıyor. İkinci yarıda oyuna giren Nihat yükleniyor. Kale ağzında karambol. Oktay bir kez daha yükleniyor. Vanspor savunması uzaklaştırıyor Mustafa'yla. Bir başka Beşiktaş atağı. Yine ceza sahası içinde büyük tehlike. Devam ediyor atak. Mehmet bakıyor. Bir çalım çok soğukkanlı. Sert vuruş ve en son dokunan Oktay. 4-0 oluyor karşılaşma. 4-0 oluyor. Beşiktaş 4-0 öne geçiyor. Ve karşılaşmanın sonu Galip Bitigen maçı bitiriyor.
Gel. Kendi sahamızda son maçımızda güzel bir galibiyet oldu. Hayırlı olsun, ne diyorum.
Moral oldu bizim için. İnşallah bundan sonraki haftalarda kazanıp en iyi yerde bitirmek istiyoruz.
Bol gollü olması tabii izleyenleri mutlu etti. Yani bir futbolcu için, özellikle santrfor oynayacak futbolcu için tabii ki böyle maçlarda oynamamak gerçekten büyük kayıp.
Ligde formalite maçları oynuyoruz. Bundan sonra Beşiktaş Avrupa Kupalarında başarılar diliyorum.
Bugünkü maçta biz gücümüzün yettiğince mücadele ettik. Amaç ve düşüncemiz sahada onurlu bir mücadele. Kalan 3 maçımızda aynı düşünce içerisinde yürüteceğiz.
Düşmeyi hak etmemiştik. Ancak hakkımızla biz önümüzdeki sezonda yine birinci lige geleceğiz. Ve düşmemek üzere geleceğiz.